Bakın, özellikle her kurbanbayramı yaşanan bir polemik var. Ortada dinsiz, zındık, münafık, fasık insanların televizyonlarda konuştuğu bir vakitte kimse çıkıp erkekçe diyemiyor ki siz et yerken hayvan kesmeyi, zevkiniz için hayvan vurup avlamayı helal sayıyorken bizi yerleri ve gökleri yoktan var eden Allah'ı ona ibadet ederken emrettiği kurbanı aşağılıyorsunuz, hakir görüyorsunuz. Bütün o işte toplumun önünde gelen medya kuruluşlarındaki sanatçıların, şunların, bunların, toplumdaki başka kafirlerin ki topluma yavaş yavaş işliyor. Yani 3-5 tane çapulcu şarkıcının sözü değil bunlar. Artık türkücü, futbolcunun sözü değil. Halk artık bunu benimsedi. Diyorlar ki ne gerek var kardeşim, kandır, işkembedir, öyle hayvan derileridir. Biz uğraşamayız onunla. Yani böyle ibadet mi olur diyorlar ve insanlar küfrediyorlar Allah'a. Bir tane de erkek çıkıp bunların karşısında demiyor ki ya siz habis, necis varlıklar, siz kimsiniz ki Allah'ın emirlerini sorguluyorsunuz? Oysa ki Allah subhanehu ve teala azze ve celle kullarını sorgusuz sualsiz kendisine itaat etmeleri için yaratmıştır. Dolayısıyla kurban ibadeti de ibadetlerin en büyüklerindendir.